Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Hepimiz at alacağımız zaman bazı özellikler ararız. Günümüzde aranan özellikler genelde eşkal ve atın güzelliğidir, boyu posudur. İşte hemen sorarlar cidegosu kaç? Yani cidego yüksekliği atın ense yüksekliğidir. İşte yüksekliğini sorarlar, eşkaline bakarlar, tüyüne bakarlar. Atların tüyüne göre yani donuna göre değeri artıyor. İşte yağız atlar, doru atlar, kır atlar falan derken aradığımız özellikler bunlar. Ama ecdat çok farklı bakmış olaya. Benim bir kitap çalışmam var yaklaşık 2 yıldır yaptığım araştırmalarda. Kitabım için aldığım notlarda çok ayrıntılı değinmişler bunlara ben bu ayrıntıları özellikle vurgulayabilmek için birebir ecdadın yazdığı baytarnamelerden özellikle 9. yüzyılda ve daha sonrasında yazılan baytarnamelerden kısa e, anekdotları buraya not almıştım onları okuyup atlarda bulunması istenilen iyi vasıflar ve bulunmaması istenen vasıfları sizlerle buradan paylaşmak istedim e, O yüzden Buradan birebir bunları okumak istiyorum. Ecdadın anlatımıyla ve o hassas vurgulamalarla bunu e, özellikle belirtmek istiyorum. Atlarda bulunması istenilen iyi vasıflar. Baytarnamelerde üzerinde önemli durulan konulardan biri atların güzelliği ile ilgilidir. Atın güzelliği ve iyi vasıflarının belirtilmesi uzun zaman içerisinde yapılan çeşitli deneyimlerin sonucudur. İyi bir atın özellikleri Arapça, Farsça yazılan baytarnamelere nazaran Türkçe baytarnamelerde daha geniş tutulmuştur. Müstensih ve yazarlar eserlerini yazarken kendinden öncekilerden yararlanmakla birlikte konuyu kültür bütünlüğü içerisinde ele almışlardır. Bu sebeple 9. yüzyılda yazılan Arapça, Türkçe olarak tespit edilebildiği kadarıyla 1536'da istinsah edilen İbn-i Ahi Hizam'ın Kitabül Hayl vel Baytara adlı eserinden 19. yüzyıla kadar meydana getirilen baytarnamelerin konu itibarıyla olmasa da farklılaştığı Ahi Hizam'ın hastalık ve tedavilerine öncelik verdiği halde Türkçe olarak meydana getirilen baytarnamelerde atçılığın ön plana geçtiği görülmektedir. Atlarla tarih boyunca iç içe yaşamış Türk insanının ruh itibariyle ona yakınlık duyuyor olması ister istemez yazarların baytarnameleri at kültürleri boyutu içinde ele almalarına sebep olmuştur. Bu itibarla atın güzelliğine ait vasıfların en iyi şekilde dile getirilmesini, içinde yaşanılan veya mirası olunan kültürün, tabii bir sonucu olarak değerlendirmek gerekir. Nitekim Türkçe olarak meydana getirilen 16. yüzyıla ait Kitab-ı Makbul Derhali Huyul adlı Baytarname'de bir atta bulunması istenilen özellikler çokça ifade edilmiştir. 1082 yılında Keykavus'un oğlu Gilan Şah'a hayata dair nesatlarının yer aldığı Kabusname adlı eserinde iyi at almayı beyan ederken şöyle diyor. Atın üstüne binip de sana hünerinden bir mana gösterinceye kadar atın üstüne binip de sana hünerinden bir mana gösterinceye kadar denemeden başka bir şeyle bilinmez. Evvel alacağın atın çehresine bak ki eğer hünerin bilmekte yanılırsan bari güzelliğin ve çirkinliğin bilmekte yanılma. Sureti güzel atın çoğu hünerli olur, iyi olur ve çirkin olan atın hüneri az olur ve yaramazdır. Yani hiçbir şey bilmiyorsan atın görünüşüne bak, görünüşü güzel olan atın hüneri de güzel olur, çirkin olan atın hüneri de çirkin olur ve yaramazdır. Bir risalede 62 iyi vasıftan söz edilmiştir. Bu özellikler bulunmadığı takdirde hiç olmazsa 12 özelliğin bulunması gereklidir. Buna göre at yüz güzelliği, beden nazikliği ve boy uzunluğu ile kadına uzun kirpikli oluşu, adalelerinin sertliği ve boyunun uzunluğu ile deveye derisinin kabuğu kurdele oluşu ve karnının genişliği ile sığıra kılık, kuyruk ve kulakları ile katıra benzemelidir. İbn Ahi Hizam'ın Kitabül Hayl vel Baytara adlı eserinin ikinci babında iyi atın niteliklerinden şöyle bahsedilir. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem iyilik kıyamete kadar atın anında bağlıdır. Bunun Türkçe anlamı Peygamber Aleyhisselam bereket ve saadetin kıyamet gününe kadar atlarda olacağını söylemiştir. Başka bir deyişle her nerede at varsa orada iyilik, mutluluk, nasip ve kısmet vardır. Bu sebeple Allahu Teala atı değerli olarak yarattı. Atlar insana benzer. İyisi, kötüsü, mücevher gibi değerli olanları ve taş gibi sıradan değersiz olanları vardır. Bazıları güzel, bazıları nazik, bazıları çirkin, bazıları huyludur, bazıları kusurludur. Her atın kendine mahsus nitelikleri olur. Bazıları uysal, bazıları çevik, bazıları dayanıklı ve hızlı, zeki, cana yakın, yumuşak ve hırçındır. Her bir özellik belli zamanlarda gerekli olabilir. Buna göre İyi atlarda aranan özellikler şunlardır. Kirpikleri siyah olmalıdır. Gereğinden fazla göz kırpmamalıdır. Gece körü olmamalıdır. Alnı geniş olmalıdır. Yüzü güzel olmalıdır. Başı küçük ve yuvarlak olmalıdır. Gözleri sağlıklı, kirpikleri uzun olmalı. Bakışları yumuşak ve keskin olmalı. Göz yuvaları çukur olmamalı. Şaşı olmamalı. Alt dudak üst dudaktan uzun olmalı, kulaklar ince, sivri ve düz olmalı, kulaklarının içi ve dibi temiz olmalı, iki kulağın ortası ayrık, geniş olmalı, burun delikleri geniş olmalı, dişleri düzgün, etleri kırmızı olmalıdır, dişlerinin dibi sağlam olmalıdır, yanakları ve yüzü etli olmalıdır, boynu uzun olmalıdır, boyun kulağa doğru kalın, boğaza doğru ise kısa olmalıdır, ayakları ve bacakları geyik ayağına benzeyip ince ve narin olmalıdır. Atın iki bacağının başı kürek kemiği arasındaki yer sert ve düz olmalı, tırnakları kara geniş ve yuvarlak olmalı. Bu kağılık yani bilek kısmı kısa olmalı, beli ince, böğrü büyük yani göğüs kısmı büyük, karnı düz olmalı, bütün vücudu birbirine uygun denk olmalı. Yürürken başını sallamamalı, ısırmamalı, dik başlı olmamalı, belli bir yerde ne kadar uzun süre bırakırsanız bırakın orada durmalı, kaçmamalı, cesur ve korkusuz olmalı, tepmemeli, güçlü bir sırta ve bele sahip olmalı, dayanıklı olmalıdır demiş ecdat iyi atın vasıflarını anlatırken. Ama bunun yanında atlar atlarda bulunması istenmeyen vasıflardan da bahsetmiş. Bunları da aynı ecdadın yazdığı şekilde anlatalım, ecdadın saygıyla analım. Baytarnamelerde atlarda olması istenen özellikler yanında istenmeyen özellikler de belirtilmektedir. Bu istekler daha çok atlarda bulunması istenilen vasıflar sıralanırken yeri geldikçe belirtilir ve diğerleri kadar yer almazlar. Atların sekili sevilmez. Yani ayaklarındaki beyaz. Sekil at, atın dört ayağında bileğine kadar ak olmasıdır. Rivayete göre Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de sekil atı sevmezdi. Hz. Hüseyin'in şehit edildiğinde böyle bir at üzerinde olduğu, bu sebeple de sekil atı sevilmediği verilen rivayetler arasındadır. Ağzının yırtmaçları kısa, yani şu e, atın bu ağzının ucundan gem takılan yere kadar kısa olursa hünersiz ve dik başta olacağı suya geldiği zaman önce sol ayağını basan atın solak kısrağı gördüğünde kişnemeyen atın dilsiz olacağına inanılmakta ve ürkek aşıklarının yumru belinin alçak çukur olması istenmemektedir. Gözü çakır olan at şom gözleri donuk olan at görmez olur. Gözü ve kirpiği ak olan at gündüzleri göremez. Yürürken başını kaldırmayan at kusurlu sayılır. Yürüdüğünde ayaklarını dolaşık atan at arka ayağını ön ayağının bıraktığı ize bas at makbul değildir. Kıçı önünden uzun olan at iyi sayılmaz. Genelde aksak olur. Binilmekten kaçan, ısırgan olan, çok kişneyen, başı sert olan, yürüdüğü sırada terslemek isteyip de duran, yani yürürken tuvaletini yapmak için duran, burnu sarkık olan, cinsel olganını dışarı çok çıkaran atlar iyi atlar sayılmazlar. Atın kuyruğunun yatağı dar olmamalıdır. Eğer bileği öküzünkine değil de koyunkine, koyununkine benzer ise illetli doğmuştur, iyi sayılmaz. Atın kulağı kısa olmamalıdır. Zira böyle bir at hünersiz olur. Kaba ve dağınık Kuyruklu atın savaş alanlarında Hünerli olmadığı görülmüştür Atın boynu kısa olmamalıdır Kısa boyunlu atın tekerlenip düşmesi mümkündür Bu suretle binicisini zor durumda bırakabilir Tabana yassı olan atlar da Makbul sayılmamıştır At kaslı olmalı fakat yağlı olmamalıdır Nefesi dar, solugan, bacakları kısa Ve çarpık olan at iyi değildir Şaşı gözlü at kusurlu sayılır Albini mus Deve tavanlık ve vücut harmonisinde uygunsuzluk istenmeyen vasıflar arasındadır. Atın gözleri şaşı, çukur, bir gözü mavi, bir gözü beyaz, yüzü beyaz olmamalı, burnunun üstü çukur olmamalı, boynun alçak ve sert oluşu, tek hayalı olması, bileklerde kemik bulunması, kuyruğunu bir tarafta tutması yani bazı atlar kuyruğunu bir tarafa doğru yana doğru kırar ondan bahsediyor. Göz, dudak ve testisler üzerinde beyazlık bulunması iyi değildir. Omuz başında daima yara bulunması da iyi değildir. Kitabul Hayl'da eğer atın boynunun solunda kıvırcık 3 tüy burgu nişanları anlatırken bundan bahsetmiştik. Varsa uğursuzdur ve her çeşit belayı sahibinin başına getirir demiş. Bir daha okuyayım burayı. Eğer atın boynunun solunda kıvırcık 3 tane burgu varsa uğursuzdur ve her çeşit belayı sahibinin başına getirir diye Kitabül Hayl'da bahsedilmiş. Eğer dişleri birbirine denk aynı büyüklükte ve birbirine yakın aralarında boşluk olmaksızın olsa aynı şekilde bu da uğursuzdur. Atlarda bulunması istenmeyen özellikler kültür birliğinin değişikliği değişik varyasyonlar biçiminde varlığını sürdürdüğünü göstermektedir bütün bu nitelikler nesilden nesile aktarılarak baytarnamelerde de yer almıştır ee, Evet ecdadın yazdığı baytarnamelerde istenen ve istenmeyen vasıfları ne kadar ince ayrıntılarıyla anlattığı burada da görülmüş oldu Ayrıca ben bunları kaynaklardan alırken bir kısmını kısaltarak azaltarak aldım aslında çok daha bizim anlayamayacağımız kelimelerle bahsedilen şeyler de vardı, nişaneler, işaretler de vardı. Onları almadım. Aldığım kısımları okumaya çalıştım. İnşallah faydalı olmuşumdur, ilginizi çekmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bundan sonraki videolarımızın devamı için de yorumlar kısmına merak ettiğiniz konuları yazın. Bizler de çekip sizlerle paylaşmaya çalışalım. Teşekkür ederim.